Öykü otobüs geliyor. İnşallah bizim otobüstür. Yürümemiş olacağız gelirse. on dakikalık yere otobüse biniyoruz demek ki. Çok yavaş yürüyorsun çünkü anneciğim sen. Of. O da gitti.
Al işte sana geliyor.
Ha, bir tane daha geliyor. O da mavi Öykü. İnşallah bizimkidir.
Geliyor.
O nihayet. Bak gördün mü anneciğim? Biri gelmese biri geliyor. Gördün mü aşkım? Bineceğiz şimdi. Öykü seç beğen. Bomboş. Oraya mı oturacaksın? <laughs> Öykü, bizden başka kimse yok otobüste. Değil mi? İnmemizle binmemiz bir oldu. Düşersin anneciğim. Gel yanıma gel. Zaten iki dakika sonra ineceğiz Öykü.
Geldi.
Öykü, ben bas deyince basarsın, tamam mı? Daha değil.
Şurada mı?
Evet, düğmeye. Şimdi değil. Şimdi değil, daha erken. Basarsan adam bizi indirir. Şimdi değil anneciğim. Şimdi değil, sakın basma. Zaten azıcık biniyoruz. Sen burada basarsan ne olur? Şoför kapıyı açar, indirir bizi. Bineli zaten iki dakika olmadı. Evet, şimdi basabilirsin. Bas anneciğim. Sıkı bas, güçlü. Güç yok ki Öykü'de. Durağa gelince ineceğiz Öykücük. Otobüste bizden başka kimse yok. Çünkü otobüs yeni hareket etti. Değil mi Öykü? Yeni yolcu alacak.
Basayım mı?
Basmana gerek yok ki aşkım. Şimdi ineceğiz zaten. Bastık ya, inecek, duracak. Öykü çok çabuk geldik değil mi? <laughs> Toru toplam iki dakika sürüyor otobüs değil mi Öykü? Öykü.
Sürpriz.
Toru toplam iki dakika sürdü değil mi otobüste binmemiz?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Evde var sürpriz. O nasıl kaş?
Ee,
Karardın mı sen? <laughs> Yanmışsın Öykü sen. Güneşi görmeden yanmış bu kız ya. Öykü. Daha yaz gelmeden yanmışsın sen. Havuz yaktı mı seni? O nasıl yürüyüş? Cimcime.
Çok cadısın. <laughs> Öykü öğretmenler diyor ki ne diyor biliyor musun sana? Öykü çok yavaş yavaş yürüyor diyor. Ben de dedim ki o isteyince çok hızlı yürür dedim. İyi demiş miyim? Yeter ki istesin dedim.